İyi günler arkadaşlar. Bugün size Valve Hammer Editör'de farklı yer çekimi yapımını anlatacağım. Farklı yer çekimi nasıl yapılır? Şimdi öncelikle bu maplerimizden bir görüntü. ZM odası gördüğünüz gibi ZM, çatışma vesaire. Burada kişilere gravity vereceğim. Otomatik olarak odaya girdiğinde gravity'si açılmış olacak. Yani yer çekimini değiştireceğiz bu odanın.
İnsan hasta insan sana
Şu şekilde ayarlıyorum önce.
çiçek var
Bütün odayı A trigger'la kaplıyorum. Siz de yapacağınız alanı A trigger'la kaplayın. Şöyle aşağıya çekelim.
Sen de ne söylüyorsun? Söyleme anasını.
Şu kadar yeterli.
Sana ne Ali'den, sana ne Sultan kendine bak.
Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bütün odayı A trigger'la kapladım. Yani gerekli yerlerine. Buna T2 Entity'den Trigger Gravity seçeneğini veriyorum.
Çıkart dedim oraya da. Kazım dedi bana ki
Burada gördüğünüz gibi pek çok seçenek var. Bu seçenekleri hemen anlatayım size. Tabii bunlar sizde yoktur. Muhtemelen olmaz. Benim FDG dosyam farklı çünkü. Pushables vardır. Bu sadece top türü maddelerin buradan geçmesini sağlar. Top türü maddelere gravity verir. Aslında burada bize tek gerekli olan şey şu en altta gördüğünüz gravity 0-1 arasında.
Herkes araştırmış bir tane.
Buna 0 ile 1 arasında bir değer vereceğiz. Örneğin 0.4, kendinize göre ayarlayın ne kadar gravity vermek istiyorsanız.
Adaylar alay birbirlerini kim nerede?
Kendinize göre ayarlıyorsunuz. Bu kadar. Bitiyor. Başka yapmamız gereken bir şey yok. Buraya geldiğinde gravity azalmış olacak. Yani daha yükseğe zıplayacaksınız vesaire. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.